Şahıs bıçaklanmış, buraya sığınmış. Ben içeriye girdiğimde 112 ekipleri şahsa müdahale ediyordu ambulans içinde. Daha sonra polis ekipleri gelip gerekli bilgiyi alıp şahsı hastaneye yolladılar.
Abi şahıs bu taraftan geldi. Hemen aldık. Sandalyeye oturttuk. Dedim ki abi dedim tampon yapayım mı dedim. Yaparsan iyi olur kardeşim dedi. Daha sonra oradan peçete getirdik. Abi şu karın boşluğunda vardı. Sağ tarafında vardı, bir de sırtında vardı. O şekilde baskı yaptık. Ambulans aradık. Zaten daha şahıs da aramış daha önce. Ambulans geldi, bindirdik, gönderdik.